Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft'ta Trendcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bu bölümde akşam oldu, savunma yapacağız. Köye canavarlar saldırdı. İsimleri de arkadaşlar Survival Sealed diye bir şey, çok enteresan bir isimleri var. İleri taraftaki yaratıkları gördünüz mü? Baksanıza birbirleriyle kapışıyorlar artık. İskeletler bir olmuş, örümceğe saldırdı daha demin. Vallahi çok enteresan. Şimdi arkadaşlar gerekli olan malzemeleri aldık. Ben normal bir şekilde bunlarla savaşabilecek miyim? Aha vallahi geliyorlar. Oo çok fazla var. Şurada bir tane gördüğünüz gibi bir şey var. Bakın bakın. Bakın böyle karanlık obsidyen gibi. La biri geliyor bana doğru. Bu kim? Bana sarılmaya gelmiyor değil mi? Gelmiyor, tamam. Arkadaşlar biri bana koşuyor. Biri bana koşuyor. Bu kim? Arkamdaki kim? Arkamdaki kim? Arkamdakini tanıyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Tipe baksanıza. Kış kış. Seni gebertirim bak. Sarılacağım mı? He he tabi tabi. Tabi tabi. Enteresan enteresan şeyler baksanıza. Arkadaşlar bütün yaratıklar bana doğru geliyor. Tamam tamam. E şimdi şimdi yapmamız gereken bir şey var. Onu size hemen göstereceğim. İki tane üç tane nether yıldızını böyle bırakıyoruz. Buraya kızıl mantar mı bırakıyorduk? Yok. Evet, çarpık mantar bırakıyoruz. Arkadaşlar bu yeşil kapsülleri kırmızı mantar ile birleştirdiğimizde böyle görmüş olduğunuz gibi çok tehlikeli bir şeye dönüşüyor. Allah Allah. Etrafa baksanıza inanılmaz fazla yaratıklar var. Şuna mesela bunu verdiğimizde direkt ölecek herhalde, bilmiyorum. Alex de etrafına bakıyor. Köylülere saldırmıyorlar. Bana niye saldırıyorsunuz ki? Gel bakalım buraya. Şimdi öncelikle Allah Allah, yerden çıkarttıklarına bakın. Öl bakalım. Oo, kör oldum. Kör oldum, kör oldum, kör oldum. Lanetlendim mi? Bir şey oldu bana. Vallahi bir şey oldu. Şunlara bakın, şunlara. Oo, gülüyor. Gülüş sesini du- duydunuz mu? Oo, çok korkunç bir gülme sesi geldi vallahi. İnanılmaz korktum ama şimdi korkunun ecele faydası yok. Gel bakalım buraya. <laughs> Gel gel. Hop. Aha vallahi bir şeyler oldu bana. Öl bakalım. Ah, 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 kör oldum. Bırakın beni. Bırakın, tamam. Tamam, bunu da öldürdük. Şimdi hemen arkadaşlar köyün etrafındaki yaratıkları temizleyeceğiz. Bir sürü var baksanıza. Bir yerden hırr diye ses geldi. Vallahi çok korkunç ya. Akşamleyin baya kötü oluyor. Bu köylüler niye bana güvenip karanlık tarafı artistlik yapmış ki? Al bakalım, afiyet olsun abicim. Tamam. İyi ki de güvenmişler baksanıza. Baya güçlüyüm arkadaşlar. Daha bana saldıramadan öldürüyor bunları. Allah saldırıyor. Dur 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 dur. Birazcık yemek yiyelim. Etrafımı sarıyorlar baksanıza. Abi şuraya bakın. Allah meteor düşürdü. Yanıyorlar. Dur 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 bekle. Al bakalım, afiyet olsun. Tamam, şu çıkanları da alalım arkadaşlar. Belki lazım olur. Arkamdan hey diye sesler geliyor arkadaşlar. Çok korkunç ya. Gel bakalım. Sana da afiyet olsun. Burada da var galiba. Bakalım arkadaşlar. Hepsini öldüreceğiz şimdi. Gel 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 gel. Afiyet olsun sana da. İnşallah düzgün bir ödeme falan yaparlar. Bir şeyler düşüyor buradan. Allah! Çok vurdu arkadaşlar. Bu arada ölmeyelim. Ölmeyelim ne olur. Ne olur ölmeyelim. Şimdi çok acil bir şekilde videoya girdiğim için bir önceki videonun ilk yorumcusunu güzel bir eşyaya isim olarak vereceğiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde ilk yorumcuyu kendi ismim yapmıştım. Şimdi mesela bir eşyaya isim vereceğim. Sonrasında belki bir tekneye isim veririz arkadaşlar. Veyahut da aha kavga çıktı.
Oğlum ne oluyor baksanıza, silahşörler kapışıyor. Neyse arkadaşlar bu nasıl iskelet ya? Hizmetçi kıyafeti giymiş. Başka var mı? Ne taraftalar? Ne taraftalar? İleri taraf mı? İleri taraf neresi? Bir sürü ileri taraf var ki. He tamam, bu taraftan gideceğiz. Arkadaşlar bakalım etrafa yine. Bu yaratıklardan var mı? Köyü kurtarmamız lazım. Aha gördüm gördüm gördüm. Sağ tarafta bir tane var. Hemen arkadaşlar bu kapsülü verelim. Bir şey oldu, beni ısırdı. Bir şey beni ısırdı. Gel bakalım buraya. Aha önümde bir tane daha var. Acaba yeşil olanı verirsem ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Gel bakalım. Afiyet olsun. E bu da öldürüyormuş. E bu da öldürüyormuş işte. Ben niye boş boşuna iki tane yaptım ki? Elimdeki malzemeden oldum ya. <gasps> Baksanıza. Oo, oo. Ne oldu, ne oldu? Aha ağlayan bir bebe var bak, kavga ediyorlar. <laughs> İşte bu. Gel bakalım sen buraya. Allah. Ya yemin ederim var ya, vardığından daha korkunç bunlar ha. Baksanıza şunların tiplerine. Öl bakalım. Ağlama ağlama. Sen de git. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da hallettiğimizde köyü kurtarmış olacağız. İnşallah güzel bir ödeme yaparlar. Ölseniz artık. Ölmüyorlar, şunlara bakın. Son bir tane kaldı da aşağıda bir şey. Oha bir dakika. Ben sinirlenince daha da hızlı vuruyorum. Gerçekten özel bir gücüm var arkadaşlar. Şu an keşfettim. Bunu denememiz lazım. Denememiz lazım. Bir dakika. Ne taraftalar? Ne taraftalar? Diğeri nerede? Öbürünü bulmamız gerekiyor. Şurada çıkan ganimetleri de alalım. Bunları bir antikacıya falan satarız arkadaşlar. Boşu boşuna yerde durmasın. Köylüler falan alır şimdi. Bir de spamlamaya falan çalışırlar bir de. Diğeri nerede abi? Diğerini bulmamız lazım. Sanırsam şu evlerin oraya hiç bakmadım. O taraflarda bir yerde olabilir arkadaşlar. Acıktım valla. Karanlık tarafta o kadar kuvvetli değilmiş arkadaşlar. Baksanıza iki dakikada hallettik. Yani bu Ender Dragon'a bile. Ne oldu? Bir şey oldu burada. Bir şey oldu burada. Burada bir köylü sesi geldi. Burada bir köylü sesi geldi. Bu elimde görmüş olduğunuz kapsüller var ya. <gasps> Reykui, aa iskelet tarafından öldürülüyor. Bizim adamları kurtarmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada bir yerde bir tane daha vardır diyeceğim de ee şu yukarıda var, tamam gördüm. Keskin gözlerim gördü arkadaşlar. Köyü kurtaracağım şimdi. Hemen hızlı bir şekilde, bu dinozorun burada ne işi var ya? Al bakalım, afiyet olsun. Uuu, durun durun. Allah, göremiyorum göremiyorum hiçbir şey. Oh öleceğim. Öldürürüm sizi vallahi bak. Bakalım. Şunların hareketlere bak ya. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel buraya. Sen de öl bakalım. Baksanıza aşağıda, sağ aşağıda bir tane yedi yazıyor. Daha da kuvvetli vuruyorum herhalde, bilmiyorum ki. Benim gerçekten özel bir gücüm olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar şunları da şöyle bir toplayalım. Alamadıklarımız önemli değil. Onlardan birer avuç var zaten. Taş bunlar, önemli değil. Tamam köyü kurtardım herhalde. He? Vallahi kurtardık arkadaşlar. Gidelim bir uyuyalım. Uyandıktan sonra ganimetleri alacağız arkadaşlar. Geceyi iyi geçirdik. Vallahi var ya, mahvettik hepsini. Bak patladı bir de. Şunu görüyor musunuz? Arkadaşlar sabah oldu. Canavarların hepsi gitti. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir yerde canavar kalmadı. Aha Noob da oyuna girdi, görüyor musunuz? Bakın bakın, canavarlar gidince Noob'un da oyuna giresi gelmiş. Korkudan kaçmış işte. Kimin arkadaşı? Kimin arkadaşı sizce? Şimdi ben isim vereceğim. Eyvah geliyor, kaçalım ya. Ya gelme ya. Aha düştü. Ya belediye çukuruna düştü diye sevinmiştim. Ne oldu ne oldu? <laughs> Geliyor geliyor. Geliyor, kesin bir şeyler diyecek arkadaşlar. Saklanalım şöyle. Eyvah.
<laughs> Şimdi eşya, isim vereceğim eşyayı arkadaşlar buldum. Tamam, ne var ne? İnek mi? Tamam ineğe bak sen. Tamam ne? Bana mı bakıyor? Görüyor musunuz? Bak oğlum siz niye beni arkamdan ittiriyorsunuz? Gel bak sana televizyon açayım. Bak burada televizyon. Aa resme bak. Otur otur sen buraya otur. Aferin sana. İzle sen izle. Hemen kaçalım arkadaşlar. Baş belası ya geldi yine hemen oturdu televizyon yanına. Kim gönderdi bilmiyorum ama kesin o keltoş gönderdi. İsim vereceğim eşyayı buldum. Bakın bu elimde görmüş olduğunuz şey canavarlara saldırabiliyor arkadaşlar. Sedat isimde bir arkadaşımız yorum atmış. Çok fazla güçlü bir şey mi bilmiyorum ama üç attı be. Vallahi üç attı. Bunun ismini değiştiririm, Sedat yaparım. Vallahi var ya inanılmaz güzel de. Aha. Allah! Ona ne olmuş öyle? Oo, vallahi bir şeyler olmuş. Selamun aleyküm, iyi günler diliyoruz. Ne oldu ya sana böyle? Bir şey olmadı mı? Dur dur bekle bekle, ben şu yaratıkları bir halledeyim. Öncelikle birazcık yemek yiyeceğim. Şunu da öldüreyim arkadaşlar, saldırmasın. Gel bakalım buraya. Hı, tiplere bak ya. Ya sana ne oldu bir anda böyle çok enteresan şeyler olmuşsun. <laughs> Şey olmuş ya, sen bir sen bir değişmişsin, elini yüzünü yıka ya. Yok ya bir şey, arada ben de bir şeyler yapıyorum. Bu arada tebrikler, köyü kurtardın ama şimdilik dikkat et, hazır ol. Bunların ne zaman saldıracağı belli olmaz. Köylüler sana ödemeyi yaptı bu arada. Sandıktan al. Alayım sandıktan. Uy, fazla değil ama neyse ya. İdare eder, tamam, teşekkür ederim. Benim için çok kolaydı. Hile yaptım yoksa zor yenerdim. Niye öyle bir şey diyeyim ya? Evet benim için çok kolaydı. Biliyorum, gördüm. Zaten sanki benden daha güçlüsün ama bilemem, kapışmamız lazım. Hiç gerek yok. Ne gerek var öyle şeylere? Ama istiyorsan kapışırız yani. Ama yenilirsin ha. Şimdi bir de bak Giant falan olsan fayda etmiyor. Ben de büyüyebiliyorum he. Haberin olsun. Bak mesela gördün mü, şu anda kocaman oldum. Yani sen mesela Giant olsan ne olur yani, anladın mı? Sen birazcık güçsüzsün o konuda, şey yapma sen. Boş ver ya, üzülürsün. Üzülürsün tabii ki. Şimdi arkadaşlar gidelim şu zırhımızı güçlendirelim. Vallahi ağzımızı burnumuzu kıracaklardı ya. Hemen şöyle gidelim. Yine dev olduk arkadaşlar. Allah, bu gücü kullanamıyoruz ya bak. Bir şekilde bizim gücümüz kuvvetimiz gidiyor ya. Şimdi hemen hızlı bir şekilde alamadığımız eşyalarımızı alalım. Paramız var nasıl olsa. Selamun aleyküm dayıcım, iyi günler diliyoruz. Senden bundan altmış dört tane kaç tane alacağız ya? üç, iki. Vallahi var ya yanlışlıkla kullandım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, bir şey olmaz. Dost insanlara zarar vermiyor. Şunu da ismini bir değiştireyim buradan ya. Özel Sedat Tayyar silahı yapalım arkadaşlar ismini. İyi günler, kolay gelsin. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar eve doğru gidelim. Siz de isminizin bir eşyaya verilmesini istiyorsanız bu seride ilk yorum atmanız gerekiyor. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanda çıkan çan işareti var. Onları basıyorsunuz. Sonrasında tüm bildirimleri açıyorsunuz. Abone olmanız lazım. Like atıp yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada Alex'in kostümü çok fena değişmiş ya. Vallahi dikkat etmek lazım. Bir anda bize saldırmasın. O yüzden şu kapsüller var ya, o kapsüllerden birkaç tane daha yapmamız gerekiyor. Şimdi şu eşyalarımızı bir hemen şöyle kullanalım arkadaşlar. Oh, şu anda elmastan zırhımız oldu. Netherite kaplamalı. Yok, netherite zırhımızı elmas kaplamalı yaptık. Burada var mı birazcık daha? Eyvah. Wither kafatası farmı da yapmamız lazım. Neyse ilk önce arkadaşlar e, böyle köyü kurtardık. Kendimizi birazcık daha kanıtladık. Sonrasında arkadaşlar köylülerden ödeme aldık. Allah! Allah! Ya, imdat, yardım! Yardım!
Balon kafa girdi oyuna. Kaçın lan, saklanın çabuk. Hemen uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Hiç alakamız yok. Köyle falan alakamız yok. Zaten görürse korkar kaçar, nubu görse der sen niye buradasın? Ee, nasıl bir şey yapsak? Ben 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 değiştireyim kılımı falan bir değiştireyim. Ben buna niye vurdum? Özür dilerim, özür dilerim. Kusura bakma. Evet sen en güçlüsün. Yanlışlıkla bak. Tamam tamam tamam. Kusura bakma. İyi günler. İyi günler. İki tane vurdu gitti geri. Şimdi arkadaşlar hemen uzaklaşalım. Balon kafa bir yerden falan gelir. Uğraştırmasın bizi. Bir sonraki Trendcraft'ın yeni bölümünde görüşürüz. Köyü kurtardık. İyi oldu. Para aldık. Bu Alex'ten de şüphelenmeye başladım. Değişik enteresan şeyler yapmasın. Balon kafa oyuna girdi ya. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalda bir sürü video var. Onları izlemeyi unutmayın. Ben kaçtım. Bay bay.